İnsan fıtratını ben ilk e, İbn Arabi'nin kitabında okuduğumda görmüştüm. Çok gençlik yıllarımda ve çok gülmüştüm. İşte sevdavi mizaç, demevi mizaç gibi. Ya bu ne diyor falan, balgami mizaç dediğinde kopmuştum hele. Sonra bunların gerçekten birer e, fıtrat olduğunu, mesela soğuk doku durumu veya işte sıcak doku durumu, depresif doku durumu gibi e, dokularla, gezegenlerle ilişkili yapımız olduğunu anladım. Yani her birimiz dört elementten oluşuyoruz ama bunların oranları kişilere göre değişiyor. E, doğduğundaki gezegenlere, gezegenlerin o andaki hizalanmasıyla ilgili, saatine, dakikasına, saniyesine kadar hizalanmasıyla ilgili değişiklik gösteriyor. Yani biz hakikaten yıldızların tohumuyuz. O yıldızlardan her birinin fıtratını alıp bu yaşamda neye eğilim göstereceksek onunla ilgili o tarafa yönelmemiz için buradan ipuçları alıyoruz.